O sokakta ellerimi. Fatih.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla yine karşınızdayız. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Öykü Gürman'dan sevgilisine sahnede ilanı aşk. Sahnede şarkı söylerken sevgilisi Fethi İçmeli'nin kendisini izlediğini gören Öykü Gürman şarkıyı sevgilisine armağan ederek ilanı aşk etti. Şarkıcı Öykü Gürman konserlerle dinleyicileriyle buluşmaya devam ediyor. Son performansında sahnede konser veren Öykü Gürman dinleyicileri heyecanlandıran samimi anlar yaşamasına neden oldu. Performansını dinlemeye gelen sevgilisi ve aile üyeleri sahnede seslenen Öykü Gürman sevgilisinin kendisini izlediğini görünce şarkını yarıda kesti. Mor Salkımlı Sokak isimli şarkısını seslendirdiği sırada iş insanı sevgilisi Fethi İçmeli ile göz göze gelen Öykü Gürman, "Fethi aşkım, ay eniştenize bir alkış, utanma dayımlardan, utandınsa dur. Ay şarkının ortasında da Öykü yaptı yapacağını. Dur bir ilanı aşk edeyim, aşkım seni çok seviyorum" dedi. Dinleyicilerin de gülerek takip ettiği anlarda Öykü Gürman şarkıyı sevgilisine armağan ederek söylemeye devam etti ve Allah razı olsun senden ifadesini kullandı. O anlar bir dinleyicinin kamerasına yansıdı.
<laughs> Ay şarkının ortasında da Öykü hiç yaptın yapacağını. Ay eniştenize bir alkış. <laughs>